Şimdi sana sorsam ve eski zamanlarda oynadığın en iyi MMORPG'leri bana sıralamanı istesem, birçoğumuz kesinlikle istisnasız Shaiya Online'ın ismini geçirecektir. Çünkü o dönemde ilk çıktığı zamanlarda hem oynanış açısından hem grafik açısından çok güzel bir oyun olduğunu illaki hatırlıyoruzdur. Bu oyunda ben de uzunca bir süre Pagan kasmıştım, Pagan oynamıştım. Ve bu oyunu uzunca bir zaman oynayan birisi olarak tadı damağımda kaldı diyebilirim. Güncel olarak private serverlar bulunan oyunun TR serverı kapatıldı. Bunun birçok sebepleri var. Oyunda güzel oturtulmuş pek çok sistem vardı. Hatta örnek verecek olursak pek çok MMORPG'de quest görevleri sevilmez. Sevmesi çok zor olabiliyor bu sistemi. Herkes başaramıyor. Ama buna rağmen o zaman bile çok güzel yedirilmiş bir quest sistemi mevcuttu oyunda. Partiler oluşturulur, bir yere oturulur ve saatlerce birkaç seviye atlamak için kasardık. Oyunun hemen hemen bütün oyuncuları bu oyunu hayatsız seviyesinde oynuyordu. Kesinlikle de şikayet edilmiyordu, etmiyordu hiç kimsede. Güzel sistemlerin olduğu gibi kötü sistemler de vardı tabii ki. Fakat bu tarz olumsuz yönler başlarda göze batmasa da sonradan gözleri çıkardı diyebilirim. Oyun çıktığı dönemlerde başarılı oyunlardan bir tanesiydi. Sistemsel olarak, mekanik olarak özellikle de oyun içi kozmetik veya skin sistemi aşırı hoştu. Shaiya Online birçok kişi tarafından 2009 yılında çıktığı sanılsa da aslında bu oyun 2009 yılında çıkmadı. Oyun 2007 yılının Kasım ayında Aeria Games tarafından piyasaya sürüldü. 2009 yılına geldiğimizde bu oyunun ilk Türk sunucusu oyuna sonradan dahil edilmişti. Ve Türk oyunculara sorulduğunda genelde bu tarihi verseler de orijinal açılış tarihi 2007'dir. Oyunun kapatılma süreci kolay bir şekilde ilerlemedi. Aslında yavaş yavaş oyuncuların yaşadığı problemlerden sonra belirmeye başladı. Orijinal shaiya TR server 2013 yılının sonlarına doğru tamamen kapatılmıştır. Bunun belli başlı sebepleri var. Bu oyunun aslında en başından beri bir sunucu şeklinde açıldığını, sözleşmesi olduğunu ve deneneceğini unutmayalım. Bu oyunu oynayan kişilerin oyunun son yılındaki oyuncu kaybını görmesi aslında anlatılmak isteneni anlatıyordu. Oyunda son yıla girildiğinde mevcutta olan oyuncu kaybı genel nüfus azlığından ve büyük AP kayıplarından sonra kapandığı düşünülse de aslında böyle olmadı. Oyunun kapatılma serüveni tam olarak buradan yola çıkılsa da asıl sebep bu oyunun orijinal altyapısı olan Polonya sunucularının TR sunucularından daha az oyuncuya düşmesiydi. Oyuncu düşmelerindeki en temel problem de oyunun çok fazla zorlaşması ve bununla birlikte de çıkan dedikodular oldu. Altı temelli bir şeye dayanmasa da oyun içi yardımlar, shop'un paraya evrilmesi en temel sebeplerden birkaçıydı. Bu gibi gelişmelerden sonra Polak sunucusu yani Polonya sunucusunun azlığından dolayı TR sunucusunun da sözleşmesinin de bitmesinden dolayı yeni sözleşme yapılmadığı için bu iki server birleştirildi.
Yani TR sunucusundan bu server'a hesabınızı taşıyabiliyordunuz. Ama o zaman da bunu neredeyse oyuncuların birçoğu bilmiyordu. Çok fazla oyuncunun hesabı bu şekilde silindi. Kapandığı tarihte gelinen noktada iki sunucuda da az oyuncu olmasından dolayı sözleşmeler uzatılmadı ve PL sunucusu nüfusunu artırmak amacıyla TR ve PL sunucuları için birleşmeye gidildi. Çok yanlış hamleler yapan yönetim ekibi tarafından oyun değerlenecekken çok ters hamlelerden sonra bir anda tamamen bitmiş oldu. Oyuncuların birçoğu bu oyunun kapanma sebebini tam kavrayamasa da yönetimin açıklamalarını dahi berraklıkla yapmamasından dolayı bir anda kalp krizi geçiren Shaiya 2014 yılında yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer MMORPG'ler gibi Shaiya da mezara koyuldu ve tozlu raflarda çürümeye bırakılan bir diğer MMORPG oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.